Karşınızda yaratılmış en çılgınca lazer parkuru. Ve bu parkur bu video için inşa ettiğimiz tehlikeli ve olağanüstü lazer parkurlarından yalnızca biri. Ve bu 10 yarışmacı arasından sona kalan kişi 250 bin dolar kazanacak. Millet, beni takip edin. İlk odaya hoş geldiniz.
<laughs> Dalga mı geçiyorsunuz? Hey! Bu parkuru nasıl aşacağız ki?
Kurallar basit. O para dolu kutuya dokunmaları gerek. Lazere dokunurlarsa 250 bin doları kaybedecekler. Ama asıl sorumuz şu. İlk kim başlayacak? Ha, tamam, ilk yarışmacı belli oldu.
Bu ne böyle dostum? Ben biraz gerildim.
Ben de.
<laughs> En çılgın yanıysa bu odanın inşa ettiklerimiz arasında en kolayı olması. Sonrakiler çok daha zor olacak.
Tamam. Peki.
Bir numaraya hareket edecek alan bile kalmadı, baksana.
Pekala millet. O tarafa geçmem gerek.
Size oyun gibi görünebilir ama bu ciddi bir yarışma. Ödülümüz 250 bin dolar içeren o küp.
Tamam, güzel güzel güzel.
Pekala. Oh. Oh, oh, sana doğru geliyor.
Oo, aman tanrım.
Aman tanrım.
Hey.
Bir günde 500 lirayı
Hayır, elendim mi? Yoksa ben... Aa!
Aman tanrım.
9 yarışmacı kaldı.
Hayır, evet, yapabilirsin, yapabilirsin.
Evet, işte bu.
<laughs> Pekala, ilk kazanan belli oldu. Ve ikinci de.
Takıldım.
Oh, oh, oh. Vay be.
Yaklaştın mı? Yaklaştın mı?
İşte bu dostum, başardık.
Oh, inanılmaz yakındı.
Geliyor. Evet. Evet.
Ya bu arada bu videoyu uzayda çekiyoruz çünkü önceki videomuzda kazara dünyayı havaya uçurduk. Ve hayır, CGI kullanmıyoruz. Her şey %100 gerçek. Tamam, lazerleri açın.
Vay canına.
Biraz iç karartıcı.
Bu seviyeyi geçmek için bu kırmızı lazer duvar üstlerine kapanmadan bu parkuru geçip ardından bu duvarı aşmaları gerekiyor.
Ortada kalmak gerekiyor.
Bana inanın, bu seviye gerçekten zor, ciddiyim. Daha önce ben de denedim ve bitirmeye yaklaşamadım bile. İkinci seviye başlasın.
Tamam, başlayalım.
Oh.
Başlıyoruz.
Ama dostum.
Şu an tam 5 milyon.
Be.
Hey, duvarları hızlandırın.
Ah. Çabuk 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 çabuk.
Bu da ne böyle? Ah. İnanılmaz zor.
Çabuk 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 çabuk.
Oh, tebrik ederim.
Çabuk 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 çabuk. Hadi hadi.
İşte bu bebeğim.
Oh, kıl payı geçtin.
Hadi dostum.
Başladığımızı fark etmemiştim bile. Aniden herkes yarışmaya başladı.
Biraz korkutucu.
Sanki parkuru koşarak geçmem gerekti.
Evet. Sonraki seviye için beni takip edin. Şimdi herkes mutlu görünüyor ama onlara söylemem gereken bir şey var. Hepiniz geçemediniz. Biriniz aslında lazere değdi. Görüntüyü birazdan göstereceğim.
Oo.
Gören oldu mu?
Ben değdiğimi sanmıyorum ama bilemiyorum. Sadece sonraki seviyeye geçmek istiyorum.
Parkura giriş yapan ikinci kişi bendim. Yani bence yeterince yerim ve zamanım vardı, bilemiyorum. Göreceğiz.
Bir lazere değdi. Kapanmak üzereydi, yani ben olabilirim.
Ah, kalbim inanılmaz hızlı atıyor şu an.
Benim de.
Değil mi?
Bu iPad'den kimin elendiğini öğreneceğiz.
Hiç bakasım yok.
Tamam millet, yaklaşın yaklaşın.
Ah tanrım.
İşte bir numaralı suçlumuz.
Benmişim.
Omzuna değiyor, ardından sırtına, sonra da kıçına. Lazerlere bu kadar çok değebilmiş olman inanılmaz. Aramızdan ayrılırken onu selamlayalım.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Sizinle yarışmak zevkli.
Sıradaki tam şuraya bakın. 8 numaraya zoom yaptığımda elenmediğini fark edeceksiniz.
Olamaz.
Yani aslında sen elendin. Evet.
Aa, aman tanrım.
Neden hepiniz üzgünsünüz bilmiyorum. Son 5 kişi.
Evet.
Artık mutlu olabiliriz.
Ama maalesef mutlulukları pek kalıcı olmayacak. Sıradaki seviyeye hoş geldiniz. İnanılmaz değil mi?
Bu da ne böyle?
Karmaşık görünüyor olabilir ama bu seviye aslında çok kolay. Kronometre çalıştığında lazerlerden kaçınarak şu hareketli platformu geçip denge tahtasını açtıktan sonra bir başka hareketli platforma geçerek güvenli bölgeye atlamak için tam 10 dakikanız olacak. Kronometreyi başlatın.
Tamam.
Yapabilirim, yapabilirim.
Ben başlamalıydım.
Çılgınca bu.
O tahta titriyor dostum. Buradan görebiliyorum. İşte bu Rain.
7 dakika kaldı.
Ben burada rahatım.
Başlıyor musunuz?
Evet.
Evet. Tamam, nasıl geçeceğiz şimdi?
Bilmiyorum. Yalan yok.
Kendiniz çözmeniz gerek.
<laughs> Başlamamız gerek.
Pekala, gidiyorum.
Pekala, 10 numara diğer platformda. Denge tahtasında kim var?
Tamam.
Hadi geçiyorsun.
Evet! <laughs> Kadın gücü. Dünyayı kim yönetiyor? Kadınlar.
Vakit dolmak üzere, acele edin.
Belki de aynı anda geçmeliyim.
Aa, başardı. Aa, ve ikinci.
Yavaş yavaş.
Pekala, hadi bakalım, sona kalan sensin. Sadece 4 dakika kaldı. Hey, arkanda lazer var, arkanı dön.
Ne? Sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Evet. Evet. Sadece 3,5 dakika kaldı.
Vay be.
Geriye gidecek. Oh evet. Aman tanrım. İnanılmazdı dostum.
Geriye sadece 8 numaralı yarışmacı kaldı.
Vaktim var. Hala vaktim var.
Başarabilecek mi bilmiyorum millet.
Bilemiyorum.
Evet, çok iyisin. Tamam, devam et. Sakin ol hadi.
Geçmen gereken iki lazer kaldı.
Aman tanrım.
İşte bu.
İnanamıyorum. Şu ana kadarki en zor seviyeydi. Yalan yok.
Geçtiğiniz için tebrik ederim. Hadi sonraki seviyeye geçelim. Devasa ölüm ışınlarımız var.
Ölüm ışınları mı?
Doğru mu duydum?
Evet, aynen öyle. Ölüm ışınları. Bu uzay gemisine 42 trilyon dolar harcadım. Ölüm ışınları eklemeyeceğimi mi sandınız? Dördüncü seviyeye hoş geldiniz.
Bu nasıl bir parkur böyle?
Bilemiyorum.
Kalbim inanılmaz hızlı atıyor dostum.
Çocuklar, ölüm ışınlarını ateşleyin.
Aa, bu da ne? İnanılmaz.
O da neydi öyle?
Gördüğünüz gibi ateşlenmeden önce ışınlar biraz parlıyor. Bu seviye gayet basit. Kırmızı lazerlere dokunmadan ya da devasa mavi ölüm ışınları tarafından yakılmadan karşıya geçmeleri gerekiyor. İyi eğlenceler. Şu an tam 5 Oh! Oh! Altında. Huu! Oh! Oh! 6 numara güvende. 8 de güvende.
Başardık. İşte bu. Harika.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Tamam. Ah, tamam. Ah, tamam. Ah dostum.
Geriye 4 numara kaldı. Ah! Ah! Bence başardın.
Kutuyu ver.
Hadi kutuya dokun. Evet.
Oo! İşte bu bebeğim.
İşte bu.
Yaşasın.
Bu beni inanılmaz heyecanlandırdı.
Dördünüzün geçebilmesine sevindim çünkü 6, 7, 8, 9 ve 10. seviyeler pahalıya patladı. Yani umarım hemen elenmezsiniz. Ama açıkçası bu seviyeyi herhangi biri geçebilirse çok şaşıracağım.
Bu da ne böyle?
Hapishaneye girin.
Vay be.
Lazer kapıyı kapatın.
Aa dostum.
Tamam. Şu anda devasa bir lazer hapishanesindesiniz. Ve önümüzdeki 10 saatte rastgele bir anda lazerler tam olarak 3,5 saniyeliğine kapanacak ve lazerler geri açılmadan koşarak çıkıp para kutusuna dokunmanız gerekiyor. 3,5 saniyenin ne kadar kısa ve bu odanın ne kadar devasa olduğunu fark ettiniz mi?
Mümkün değil dostum, mümkün değil.
İyi eğlenceler.
İnsanın normalde ömründeki en önemli 3,5 saniye için 10 saat hazırlanma şansı olmaz.
Bir insan uyumadan ne kadar süre durabilir?
Ben 48 saat uykusuz kalmıştım, sorun olmaz.
Neden?
Sanırım bir gece video oyunu falan oynuyordum.
Sence 10 saat boyunca beklememiz gerekecek mi?
Bence gerekecek.
İnsan geriliyor, yalan yok.
Cesaretin varsa lazere dokun.
Delirmeye dair bir kural var mı bilmiyorum ama yakında öğrenebiliriz.
Lazeri kapatın lütfen. Lütfen.
Ben çok acıktım.
Sence yemek getirirler mi?
Yemek olacağını hiç sanmam. Eğer yemek getirirlerse 10 saat buradayız.
Evet, haklısın.
Eğer yemek getirirlerse... Oh tanrım.
Nasıl gidiyor? Uyanık mısınız bakayım dedim.
Uyanız.
Artık uyanız.
Sizce burada kaç saat geçirdiniz?
3 saat olmuştur.
6,5 saat oldu. Ve muhtemelen acıkmışsınızdır çocuklar, hadi getirin.
Yaşasın!
<laughs> Ayrıca bir de Prime getirdik.
Teşekkür ederim KSI.
İlk defa mı Prime içiyorsun?
Bu Prime'ı ilk deneyişim.
Tamam, hadi bakalım. Prime'i ilk deneyişin.
İnanılmaz.
Nasıl buldun?
Tadı buzlu dondurma gibi.
Ben de şaşırmıştım. Tadı gerçekten güzel.
Evet.
Prime'ın ve yemeğin tadını çıkarın.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
6 saat mi?
Bence o kadar olmadı.
6 saat olmamıştır.
Lazerler kapandığı an buradan çıkıyorum.
İşin tadı kaçmaya başladı. Bu kadar saati kutuya dokunamamak için geçirmedim.
Burada ne kadar dikilirsek dışarı çıkmamız da o kadar zor olacak. İşimiz bitti. 10 saat ve 10 dakika. Aradaki farkı düşünsenize. Bize ne yapıyorsun sen Jimmy? <laughs> Delireceğim.
Kafesteki bir hayvan gibi hissediyorum.
Şu an sabahın 5'i ve tam olarak 7 saattir içerideler.
Ödül büyük.
Gözlerini paraya diktiler. Hayvansı bir yanı var.
Eğer bu butona basarsak lazerler 3,5 saniyeliğine kapanacak. Butona basabilirsin. Ha, başarabilecekler mi? Başarabilecekler mi?
İşte bu.
Hepsi dışarıda.
Resmen dünyanın sonu gibiydi.
Aman tanrım. Nasıl bu kadar uyanık olabilirsiniz? Saat sabahın 5'i, 7 saat geçti.
Çünkü çok kararlıyız.
Hiçbiriniz çıkamasaydınız 10 saat daha beklememiz gerekecekti.
Şaka yapıyorum.
Tamam, tamam.
<laughs> Çok uzun bir gündü. Hadi beni takip edin.
Hepimiz çok şaşırdık.
<laughs> Hepimiz dur bir dakika dedik.
Evet.
Evet. Eğer bir uzay gemisindeyseniz günlerin bir önemi yoktur. Devasa bir uzay gemisi. İçeri gelin.
Bu da ne böyle?
Günaydın. Günaydın, içeri gelin. 7. seviyeye hoş geldiniz.
Dostum.
Şey mi diyorsunuz? Neden elinde bu kadar çok Prime var? Çünkü Prime Hydration şeker ilavesiz bir içecek. Bu yaramaz sadece 20 kalori. İçinde %10 miktarda doğal Hindistan cevizi suyu mevcut. Ve bu yarışmacılara yarışmanın tamamında yetecek vitamin ve elektroliti içermekte. Hem de hiç kafein olmaksızın. Şirketin kurucuları dostlarım Logan Paul ve KSI olduğu için bu parkuru elinizde Prime tutarak geçerseniz size 10.000 dolar vereceğim.
Tek bir şişe mi yoksa tüm tepsi mi?
Sadece bir şişe al bakalım. Al yakala. Ah. Her bir yarışmacının platformdan platforma atlarken ve zemindeki lazerlerden kaçınırken bir şişe Prime taşıması gerekiyor. Lazerler her 30 saniyede kısa bir süreliğine sönecek. Yani kolaya kaçıp koşmayı denemeleri mümkün ya da zıplamayı da deneyebilirler.
Kalbim çırpınıyor. <laughs>
Hı hı.
Başlayayım mı?
Evet, hadi başla.
Evet, istersen önce sen başla.
Dostum, acele etmek istemiyorum.
Tamam, sanırım başarabilirim.
Aman tanrım.
Oho, zıplayıverdi.
Yok artık.
Açıkçası ilerledikçe araları daha çok açılıyor. Oh!
Atlayabilir miyim bilmiyorum.
Güzel renk.
Biraz korkutucu.
Çekilirsem atlayacak mısın?
O atlayınca ben de atlayacağım.
Peki, tamam. Ne olur ne olmaz, ne olur ne olmaz.
Aa.
Zemini kullandığım iyi oldu. Yani açıldığının farkındaydım.
Zekiceydi. Evet, adrenalinim zirve yapmış durumda.
Oh!
Evet.
İşte bu. Başardın. Sorun yok.
Oh!
Oo, çok iyiydi.
Ah, çok uzağa gitti.
Gerçi dokundum mu bilmiyorum. Kamera görüntüsüne bakmamız gerek.
Hey!
Tekrarını izleyelim. Hemen görelim.
Carl, sonuç nedir? 8 numara elendi. Bence değdin, eminim. Evet.
Aa,
Prime için 10.000 dolar alacaksın yine de. O kesin. Olamaz, üzgünüm.
Aa.
Çok üzücü, çok üzücü ama aslında Prime'ın tadı biraz teselli oldu.
Hey, 10.000 dolarını almayı unutma.
Durumu sindirmemi sağladı.
Görüşürüz dostum.
Teşekkür ederim Jimmy.
Ne demek, katıldığın için sağ ol.
İyi günler diliyorum.
Tabii üzgünüm. Üzgünüm.
Hayat çok çılgınca.
Ve geriye 3 kaldı. Şu an tam 5 milyon...
4 numara hazır değil, sonrakinde geçer.
Oh! <gasps> Sorun yok, sorun yok. Hey, kalbin ne durumda?
Daha iyi.
<laughs>
bir dahakinde ben geçeceğim. Sakın geçmeye kalkma, tamam mı?
Tamam.
Oo.
Oh!
Başardı.
Vay canına, yolundan çekiliyor. Pekala, ilk kazanan belli oldu.
Teşekkür ederim.
Aa, ayaklarına bak.
İşte bu bebeğim.
Ah, neredeyse kırılacaktı.
Dostum neredeyse gidiyordum.
<laughs>
Ah.
Paramı öpmesene. Neden paramı öpüyor?
<laughs> Son bir kişi kaldı.
Baskı altındayım.
Tamam. Oh. Tamam. 3 kişi bitirdi.
Evet.
Ve sıradaki 3 seviyemiz kimin 250 bin doları kazanacağını belirleyecek. 7. seviyeye hoş geldiniz. İki seçeneğiniz var. Yarışmadan çekilip bir Tesla kazanabilir ya da 250 bin dolar için yarışmaya devam edebilirsiniz. Kararınız nedir?
Binlerce lazer var orada. Geçebileceğinizi mi sanıyorsunuz?
Pes edecekseniz Tesla'yı alın gitsin.
40 bin garanti ama %33 ihtimalle 250 bin de kazanabilirsiniz.
Jimmy, bu lazerleri geçmenin bir yolu var ama değil mi?
Evet, Nolan sinir bozucusun.
Ama gerçekten çok rahat.
İstediğim araba bu. Parayı almam gerek. Bana para ver.
Tamam.
Evet.
Kararını verdi. Tamam.
Adam be adam.
Gidin arabanızı alın hanımlar. Ben parayı kazanacağım.
Hepiniz yarışmayı seçerseniz bu inanılmaz olur.
Ben riske gireceğim. 10. odaya ulaşmak istiyorum.
Bu senin için önemli bir karar çünkü onlar kesin yarışacaklar. Geri dönüşleri yok.
Evet biliyorum.
Tesla'yı seçersen hemen alıp gidebilirsin.
Hiçbir şey kazanamama ihtimalin de var.
Parayı istemiyor musun?
İstiyorum.
Kabul etmiyor musun?
Şuna baksana.
5, 4, 3, 2,
Oo!
Bu arabayı alıp gidebilirsin.
1.
Arabayı al işte.
Kararını ver.
Biliyorum üzgünüm benden nefret edeceksiniz.
Seç.
Aa!
Arabayı ya da parayı seç.
Şeyi seçiyorum. Parayı.
Hadi başlayalım.
Böyle bir fırsat ele geçmez.
Hadi oraya geç, başlayalım.
Kimsenin Tesla'yı seçmediğine inanamıyorum.
Hadi Rain, yeterince bekledin.
<laughs> Tanrım.
Sorun yok. Bak, kıçımın hiçbir yere değmediğinden emin olsam yeter.
Dostum burası çok dar.
Evet çok dar.
İki yolları var ama yollardan biri çıkmaz. Sanırım o çıkmaza girdi.
Aman tanrım. Resmen bir milimetre ötedesin.
250 bin dolara ulaşmak üzere.
Daha doğrusu kazanma şansı.
Son bir dar geçit kaldı.
Bitirmek üzeresin.
Geliyorum Carl.
Aa, seni şu an görüyorum ve aramızda lazer yok. Dokun gitsin.
Aa, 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 aa.
Hey, ne varmış burada?
Pekala ilk kazanan belli oldu.
Başardım başardım. Her şey mümkün.
10 numara. İkisi de lazere değerse sen kazanacaksın.
Vay be. Aman tanrım.
6 numara. Yarış değil bu. NASCAR değil.
Biliyorum sadece...
Rekor kırmaya mı çalışıyorsun?
Eğer buradan geçemezsem titremeye başlamaktan korkuyorum. Oh,
Aa tanrım.
İşte bu.
Pekala son bir.
Millet 4 numaraya dikkat edin. En zor kısım burası. Burası çok çok daralıyor.
Oh, ayağına dikkat et.
Sence kıçı değdi mi?
Ah,
Hayır değmedi. Değecek mi diyecektim. Yanlış oldu.
aman tanrım resmen terliyorum.
Burası çok dar. Burayı geçmem gerek. Eğer şu tarafa geçip zıplasam olur mu ki?
Bence olur. Lazer duvarın üstünden atlayabilirsin.
Evet, eğer burayı aşabilirse yarışmayı kazanabilir.
Yani sence buradan zıplayıp kenardan yürüyüp geri atlamak daha mı kolay olacak yani?
Yani daha kolay olmayabilir ama kesinlikle daha rahat hissedeceğim.
Buradan atlamanı görmek istiyorum. Açıkça söyleyeyim bence muazzam olur.
Artık karar vermen gerekmiyor mu Blake?
Geçebilirim. Yapacağım.
Oh!
Atladı.
Çılgıncaydı. Siz lazere değeceğini sandınız. Yüzlerine baksana, sinirleri bozuldu.
Yok artık.
Şimdi kenardan yürüyor.
Aman tanrım.
Oradan geri atlaması gerek.
Dostum, bu taraf kesin daha yüksek.
Parkuru inşa ederken bunu hiç düşünmemiştim. Resmen oyunun kurallarını bozdu. Oh! Ve tabii parkuru da. Bu duvarlar çok sağlam değil çünkü bunu hesaba katmamıştık. Düşersen kaybedeceksin, haberin olsun.
Bu inanılmaz.
Evet. Oh!
Oho!
Oh!
Yok artık, başardı.
Gözlerime inanamıyorum.
Hadi sonraki parkura geçelim.
Hadi şimdi koridora geçelim. Bu gördüğüm en çılgınca şeydi.
Yarışmaya 10 kişi olarak başladığımızda son üçe bizim kalacağımızı düşündünüz mü?
İkinizi de tehdit olarak görmüştüm. İkiniz aynı kişi gibiydiniz. Silüet olsaydınız aynı kişi gibi görünürdü.
Parkura ilk ben başladığım sürece kazanmam mümkün. Açıkçası kimsenin peşinden gidemem. Kendime güvenip ilerlemem gerek. Kaybedemem.
Açıkçası şimdi ne olacak bilmiyorum. O yüzden sonraki odaya gitmek istiyorum.
Hadi sonraki odaya.
Yani lazerden labirent tasarlamak epey zor. O yüzden sıradaki oda için arkadaşlarımdan yardım aldım.
Hoş geldiniz.
Merhaba millet.
Paranız burada.
Bu seviyede sadece 3 lazer var. Bizimkiler birer tane lazer yerleştirdi ve bu seviyede o 3 lazerden başka lazer yok. Nolan'ın lazer... Şu an tam 5 milyon lazer yerleştirdi ve bu seviyede o 3 lazerden başka lazer yok. Nolan'ın lazerini aç.
Buna aşağı yukarı adını verdim.
O kadar da ilginç değil.
Bence çok acınası.
Tarek'in lazerini açın.
Bunun adı da yan yana.
Oldukça yaratıcı. Sizce nasıl görünüyor?
Bence çok çılgınca.
Bence çok zor.
Şimdi de Carl'ın lazerini açın.
Evet. Evet. Evet.
İşte bu kadar. 8. seviye bu 3 lazerden ibaret.
Yeşil olanı sevmedim.
Hey millet, oturmayın, koşmanız gerek.
Bakın ne diyeceğim, siz kontrol odasına gitseniz ya.
Çözümü buldum.
Ben de buldum.
Aa, başladı bile. Oh!
Yok artık.
Baskı hissetmeyin millet.
Gidiyorum bile demedi. Öylece geçiverdi.
Ne oldu böyle? Gözümü kırptım ve bir baktım paraya ulaşmış.
Bir şey demedim biliyorum ama odaklandım. Zihnimi kapadım ve çözümü bulunca direkt geçtim.
Resmen ilk bitiren sen oldun. Eğer elenirlerse 250 bin dolar senin olacak.
Baskı hissetmeyin. Aa, başladı.
Pekala, ikinci de o. Olamaz. Yeşile değdi.
Geriye sen kaldın Yey.
4 numarayla çeyrek milyon dolar arasında duran tek şey sensin. Eğer elenirsen resmen o kazanacak.
Bu bilemiyorum dostum.
Parayı ne kadar istediğini görmem gerek.
Çok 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 korkuyorum.
Nasıl geçeceksin?
Halime baksana.
Carl'ın lazeri, Nolan'ın lazeri, Tarek'in lazeri. Aa, gidiyor. Yavaş başladı. Oh, oh, oh. Tamam. Aa, kırmızıya geçiyor.
Ah! Oh! Ah! Başardı!
Oo!
Başardı, başardı!
Lanet olsun sana, İnanamıyorum, başardı.
Sanki Blade'den 1000 kat daha çok zorlandı geçerken.
İnanılmazdı.
Lazere değdin mi?
Hayır, başardın.
Emin misin?
Lazere değmedin, geçtin.
Ne?
Ciddi olamazsın.
Aman tanrım. Şimdi sırada 9. seviye var. Son seviyenin yalnızca tek bir kazananı olacak. Yani o seviyede biriniz kaybedene kadar yarış sürecek.
Tamam.
Orada görüşürüz.
Savaşacak mıyız? Laser tek mi?
Ay'a nükleer füze ateşleyeceğim. Herhangi bir sebebi yok. Sadece canım istedi. Bakalım 250 bini kim kazanacak?
Çok gerginim.
Bu zihinsel bir savaş. Odaklanmak gerekiyor. Saat sabahın 5'i oldu. Ama buraya kadar geldim ve yarışma boyu kendime güvendim. Gerçekten hazırım.
Saat kaç? Sabah 5 mi?
Evet.
Bilmiyorum bile. Bilmiyorum, yoruldum. Bu seviyeyi gerçekten geçmem gerek. Yapabileceğimi kanıtlamam gerek.
Umarım ikisi de kazanır.
Yarışma öyle işlemiyor.
Ama ikisi de hak etti.
Gerilimi arttırmak için onları birkaç saat beklettim.
Sinir bozucu.
Bence de.
Acayip sinir oldum.
Bekledikçe daha çok geriliyorum.
Ah, aman tanrım.
İkinizin de Tesla'yı reddettiğinize inanamıyorum.
Son üçe kalmıştık. Yani geriye bir oda kaldı.
Ya hep ya hiç.
Sana göre sonraki seviyeye geçme ihtimalin nedir?
%100.
Gerçekten mi?
Güvenim tam.
Kendine güveni tam ama yani ben umarım kazanırım. Gerçekten umarım kazanırım.
Söyleyecek son bir sözünüz var mı?
Aa, var diyemem. Odaklanmış durumdayım ama el sıkışalım. Oh. Artık düşmanız.
Sonraki seviyeye hoş geldiniz. Bu seviye için önceki labirentlerin hepsini birleştirdik millet. 6 numaralı yarışmacı içeri gel.
Tanrım.
Bekle bir saniye. 4 numaralı yarışmacı içeri gel.
Aman tanrım. Tamam.
Geriye sadece ikiniz kaldığınız için bu seviye farklı olacak. Ya paraya önce dokunup yarışmayı kazanacaksınız ya da rakibiniz lazere değerek elenecek ve siz de otomatik olarak kazanmış olacaksınız. 4 numara, kuralları anladın mı?
Gayet iyi anladım.
6 numara, kuralları anladın mı?
Anladım.
İkinize de strateji geliştirmeniz için 30 saniye süre veriyorum.
İşin ucunda büyük ödül var. Kazanmak istiyorum.
Dostum kalbim var ya. Uf.
Şu an acayip gergin görünüyor.
Vay be.
Eğer parkura girersen lazere değeceğin kesin. Ben olsam beklerdim. En iyi strateji bu.
Hücuma geçmem gerek. Olabildiğince hızlı gideceğim.
10 saniye kaldı.
Evet, olabildiğince hızlı. Hücuma geçmeliyim.
Başlayalım gitsin. Onun hata yapmasını bekleyemem. Başlayalım gitsin.
Hadi başlat Jimmy. Başlat artık.
Onu beklemeyeceğim.
Başlat.
3, 2, 1.
Başla. Pekala, düşündüğüm gibi Blake direkt başladı. Şu an çok ileride. Tamam. Pekala. Kafa kafayalar. Pekala, henüz kimse elenmedi.
Oo, çok yakındı.
Aa, Blake öne geçiyor. Tamam. Blake'in tek umudu Blake'in lazere değmesi.
Oo, lazere değdi.
Ne?
Aa, değdi.
Ne?
Lazere değdi.
Yalan söyleme.
Hayır, hey, lazerleri kapatın. Artık önemi yok.
Ne?
Hepsini kapatın. Aa, kafanı vurma. İyi misin? Kendine zarar verme lütfen.
Ne? İnanmıyorum.
Elbette Blake, ikincilik ödülü olarak sana 10 bin dolar daha vereceğiz. Prime parkurunda da 10 bin dolar kazanmıştın. Çeyrek milyon doların yerini tutmaz ama.
Evet.
İşte 10 bin dolar daha.
Teşekkür ederim Bay Jimmy.
Parayı devasa küpün içinde mi vermemi istersin yoksa havale etmemi mi tercih edersin?
Küpün içinde vermeni tercih ederim.
Ya soyguna uğrarsan?
Aa, bilemedim.
Parayı havale edeyim. Umarım eğlenmişsinizdir.
<laughs>
Görüşmek üzere.